Evet abi, tekrardan hoş geldin.
Ya.
Uzun bir ara verdik.
Ya. Biz yeni gelmedik. Geri geldik.
Vay.
İşte bunu bana konuşturmayacaktınız abi. Her şeyi yapın, bana böyle konuşturmayın. Yani bunu söylemek zorunda kaldım. Evet. Geldik. Buyurun.
O zaman ilk sorumu sorayım.
Gündem. Hoş geldiniz.
Evet abi, gündeme başlayalım. İlk soruyla başlayalım.
Herkes Dilan, Engin Polat ve diğer güzellik merkezi zenginlerini konuşurken bir isim gözden kaçtı.
Ya çok aslında önemli bir isim biliyor musun? Hiç görmüyoruz. Hiçbir medya grubu. Yani bak magazinci görmüyor ki bir magazin de ilgilendiren bir figür. Ondan sonra haberciler görmüyor. Hiç kimse görmüyor. Bu kişi kim biliyor musun? Bir zamanlar oyuncuydu. Arka Sokakların Zeynep'i. Gamze Özçelik. Şimdi İsrail, Filistin, Lübnan arasındaki savaşta bu Gamze Özçelik biliyorsun büyük de bir yardım kuruluşu da yöneticisi kendisi. Kadın başına topladığı yardımları aslında bu bizi hepimizi ilgilendiriyor. Yani ben konuşuyorum, çok hoşuma gidiyor. Herkesin konuşması lazım. Dilan Polat, Engin Polat dedik. Günlerdir, aylardır konuşuyoruz. Şimdi onların arkasından bir sürü fenomenleri konuşuyoruz. Hala da konuşacağız gibi gözüküyor. Ki birazdan bizim de yanılmıyorsam konularımızdan bir tanesi de o olacak. Ama Gamze Özçelik'i unuttuk. Unutmamamız lazım. Çünkü İsrail'de bir savaş var. Gazze'ye kara harekatı yapıldı. Ölenlerin haddi hesabı sayısı yok. Bunların %90'ı çocuk. Ve Gamze Özçelik buraya hem Filistin'e hem de Lübnan'a yardım götürdü. Yola çıktı. Ve buna baktığım zaman ben iki gündür bakıyorum, haberlere bakıyorum, gazetelere bakıyorum, dijital medyaya bakıyorum, bakıyorum da bakıyorum. İnanın yani şöyle söyleyeyim, daha iyi anlarsınız. 1000 tane haber varsa bu mecralarda, 1000 tane haber varsa yani Gamze Özçelik haberi bu 1000 tane de 10 tane var yok, o da belli belirsiz. Yani bu kimin ayıbı diye soruyorum. Bu bizim ayıbımız, bu benim ayıbım, meslektaşlarımın ayıbı. Çünkü ona ses olmamız lazım. Onun en büyük ihtiyacı maddiyat değil. Tabii ki yardım etmemiz gerekiyor, yardım etmemiz gerekiyor ama onun da sesine ses olmamız, duyurmamız lazım ki yardımlar daha çok gelsin sevgili Gamze Özçelik'e. Onu çok uzatmayacağım, tebrik ediyorum. Ama konuşulması gereken bence en önemli isimlerden şu andaki hak ediyor ayrıca da biri Gamze Özçelik. Bunu vurgulamak istedim çünkü hepimiz herhalde bıktık bu fenomenlerden ve fenomenler derken yanlış anlaşılmayalım. Güzellik merkezi fenomenleri diye düzeltmek istiyorum. Onu da bir başlık altına alayım.
O konuya gelecektim abi.
Aslında evet bağlı.
Şimdi Engin, Dilan Polat Çiftini konuşurken herkes daha bir sürü farklı farklı isimler çıktı orada. Yani son zamanlarda oldukça hızlı bir şekilde çıktı.
Evet. Daha da çıkacak galiba gözüküyor.
Yani işte birkaç not aldık abi. Şulemsi, Hazal Babalık, Banu Parlak ve bir de Özlem Tayyar Özçift çifti var.
Evet. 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 Bunların en ilginci başta söylediğin Şulemsi, bir de Özlem Tayyar çifti. Bu en ilginci bu. Diğerleri de daha yeni yeni. Banu Parlak da var aslında bunların içinde. Sonra Hazal dediğiniz kişi de var ama daha da arkası gelecek. Biz bir görgüsüz aileyi konuşurken Dilan Polat, Engin Polat yaptıklarını ve işin nereye gideceğini belki hiçbirimiz, hiçbir haberci, ben de dahil buralara geleceğini tahmin etmedik.
Evet.
Hiç onların detaylarına girmemize gerek yok. Zaten herkes biliyor. Ama buralara gelindi. Fakat baktık ki bunun arkası var arkadaş. Dipsiz bir kuyu. Güzellik merkezleri ne bileyim bir tırnak yapmayla, makyaj yapmayla, ne bileyim süslemeyle, yağ eritmeyle, kaş göz yapmayla aklınızın alamayacağı büyük paralar kazanabildiğini öğrendik hepimiz. Ben kaç yıllık gazeteciyim bilmiyorum. Siz biliyor muydunuz?
Abi yanlış meslek seçtiğimizi düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben hepimiz yani düşünebiliyor. Ve şimdi önlerinde bir kötü örnek var arkadaşlar. Hepimiz yani kötü örnek var. Kötü örneğin de nereye geldiği var. Uzatmazsak eğer. Fakat bu örnekten ders almayanlar var. Bir, demin bahsettiğim Şulemsi özellikle parasını, pulunu, mülkünü, her türlü şovu yapıyor. Aynı Dilan Polat, Engin Polat çiftinin bir kopyası. Hemen ikincisine geçeceğim. Özlem Tayyar çifti.
Evet.
Aynı buna benzer. Hatta ben size bu çifti Dilan Polat, Engin Polat pişti diye diyebilirim. Aynı ama hiç aynısını yapıyor ki ürünlerinde oldukça da müşteri memnuniyeti olduğu halde o çiftin özellikle söylüyorum. Diğer Hazal'dan bahsederken Banu Parlak yaşadığı Dilan Polat olayları hepimiz biliyoruz. Bu işler dükkan kurşunlanmaya kadar geldi. Ya biz nereye gidiyoruz? Ya güzellik merkezleri büyüsün büyümesin demiyoruz. Sektör buna ihtiyacı var. Var demek ki. Var demek ki sektörün bizim ülkede 85 milyonluk ülkede kadınlarımızın yani böyle güzellik merkezlerinde çok çok ihtiyacı varmış.
Niye abi Türk kadının çirkin mi demek istiyorsun?
Değil ama ihtiyacı varmış. Yani 20 yıl önce siz böyle şey duydunuz mu? Size soruyorum. Var mıydı? Duydunuz mu? Tırnak sektörü diye bir şey çıktı çocuklar. Hiç gülmeyin.
Güzellik merkezinden çok
Tırnak sektörü bir şey çıktı. Gülmeyin ha. Tırnak hakikaten hiçbir şey yapmıyor. Sadece ve sadece tırnak sektörü var bu ülkede. Ya olmasın değil mi? Olsun. Ama eşeledikçe bir laf var burada söylemek istemiyorum. Yani eşeledikçe iyi şeyler çıkmıyor. Ben anladığım kadarıyla bunlar da ders almıyor.
Devlet de zaten herhalde bunun önlemini inanılmaz derecede almaya başladı. Alacak da. Sonuçta devlet şunu takip ediyor. Sen ne yapıyorsun? Bu kadar basit arkadaşlar.
Ne kadar para kazanıyorsun ve bunun karşılığında ne yapıyorsun?
Ne kadar kazanıyorsun? Kaç kişi istihdam ediyorsun? Sigortalı ne kadar çalıştırıp ve bunlarla ilgili SSK, vergi, prim, devlete ne veriyorsun, ne ediyorsun, ne kesiyorsun gibi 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 ürünler de var arkadaşlar. Sakın bak şaşırmayalım. Bunu söylerken bir de bunların ürünleri de var. Ürünler çıkartıyorlar. Yani sadece güzellik merkezleri derken kendimizi kandırmayalım. Yani ürünler de olduğu için ürünleri de piyasaya ticaret olarak sokuyorlar ve birçok insanın doğru ve yanlış ürün alıp almadığını bilmiyorsun. Cildini sınıyor, ciltlerini sınıyor. Hayatlarımızı sınıyor. O anlamda söyleyeyim o zaman yani. Ve çok şikayet alıyorlar. Burada aslında bunlar şeyden geçiyor. Tarım Bakanlığı'nın onayından geçiyor. Aslında en büyük olay da oradan geçiyor. Çünkü Sağlık Bakanlığı'ndan bunda onay alamıyor. Ama Tarım Bakanlığı'ndan onay aldığı zaman da haliyle satışa çıkıyor. Hatta eczanelere kadar geliyor. Bence bu da doğru değil. Bunun da araştırılması lazım sevgili arkadaşlar. Bunlarla ilgili söyleyeceğim bu. Onlar bu şovu yaptığı süre içerisinde artık insanlar uyandı. Benim de bir şeyi takip edenlere bir şey söylemek istiyorum. Ya ben kimi takip ettiğinizi, kimi şak şak yaptığınızı artık bir dikkat edin yani. Biraz da hani akıllı olun, biraz mantıklı olun yani. Hani kime şak şak yaptığınız, kime desteklediniz, kimdir, kimin yolundan gittiniz, ya kimi beğendiniz, kime hayran olduğunuzu, herkesin peşinden şak şak yapmayı ne kadar çok seviyorsunuz ya. Herkes için söylemiyorum ama %80 kesinlikle anlamıştır beni. Ya şak şak çıktınız ya. Yani şak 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 ya. Bunların 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon takipçisi var ya. Kim bunlar bu kadar takipçisi var ya? Kim? Beyoncé mu? Kim ya? Jennifer Lopez mi? Kim lan bunlar?
Bir de abi bu hayatlarını ortaya koyarken ben geçenlerde bir haber gördüm. Bana o da biraz ilginç geldi. Bu Dilan Engin Polat çiftine yapılan operasyonun hemen ardından buradaki isimlerden, yani az önce saydığımız isimlerden Özlem Öz paylaşımları silmeye başlamış.
Daha da komiğini yaptı. Bir gün önce eşinin kilolarca hediye ettiği altını 24 saat sonra bu altınlar sahtedir. Ama 24 saat önce eşim kilo kilo altından hediye etti. Şovlar movlar yaptı, eşi yaptı yani. Ondan sonra 24 saat sonra bu altınlar zaten gerçeklik sahtedir diye biliyor musunuz? Pabuç pahalı. Bakın pabuç pahalı, tehlikeli. Nasıl bir hayattan geldiğini herkes gördü. İbrettir aslında Dilan Polat, Engin Polat. Nasıl bir hayattan düne kadar kocasına bana ay al, güneş al Engin diyen kişi şimdi nerede? Kimse istemez böyle olmasını. Hiç kimsenin de hoşuna gittiğini sanmıyorum. Şimdi bedel ödüyorlar. Ama insanlara görgüsüzlüğü hepimizin gözüne soktular yani. Onun bedeli ödüyor ama ben onu anlatmadım. Demin anlatmak istediğim şuydu. Burada bir örnek varken, kötü örnekten bahsediyorum.
Yani sen buradaki şeyi nasıl takip ediyorsun? Onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunlar çocuk değiller. Çoluk çocuk sahibi yetişkin insanları konuşuyoruz. Onu söylüyorum. Arkadaşım, sevgili Burak. Anlatmak istediğim buydu. Sen de anladın demek istedim. Yani önünde kötü varken kötüyü mü takip edersin?
Anladım. Yok yani benim o noktada merak ettiğim şey bu Özlem Öz'ün şey ve paylaşımlarını azaltıyor olması. Bir korkudan mı?
Ama sırf o değil.
Acaba beklediği başka bir şey mi var? Yani neden böyle bir şey yapıyor ki?
Şimdi birçoğu U dönüşü yapmaya başladı. Birçoğu yapmaya başladı. Şimdi evet çıktılar çıktılar, şimdi U dönüşü yapıyorlar. Bütün fenomenler şimdi kestiler. Hatta birkaç tanesi şu anda son 15-20 gündür paylaşım hiç yapmıyor. Sadece mesleki paylaşımlarını yapıyorlar. O şov bitti.
Hı hı.
Burada şu konuştuğumuz kişi de 3-4 kişi bunu yapanlardan. Ve bunlara da baktığın zaman, bunu bak unuttum söylemeyi söyleyeyim. Bunların da mazisine baktığın zaman yine Dilanlar gibi en fazla 5 yıl geriye git. Yani şöyle düşün, en fazla 2018. Ötesi yok. Ya ötesi yok yani, ben inanamıyorum.
Peki, anladım. Peki şunu hiç hesapladın mı ya? Düşünür müyüm? Böyle bir servet yapmak için bizim ne kadar çalışmamız lazım?
Ya onu düşünürsek böyle bir servet yapmak için ilk önce bu serveti ahlaki yönden mi yapıp ahlaksızlık yönünden mi yapmayı tercih etmen lazım. Ahlaki yönden yaparsan bu serveti yapabilir miyim diye düşünmen lazım. Yani işini doğru, dürüst, her şekilde söylüyorum. Yani bu ürettiğin kremlerle de alakalı söylüyorum, verdiğin hizmetlerle de alakalı söylüyorum. Sağa sola sapmamanla ilgili söylüyorum. Öteki türlü yolu seçersen de mümkün. Mümkün gördük. Arkadan onu takip edenler de şimdi bütün insanlar da diyor ki aynısınız. Acaba siz de onların yaptığının bir kopyası mısınız? Böyle bir servetiniz var diyor. Gene aynı şeye geleceğim. Özlem Talat çiftine geleceğim. Çünkü onlar da 5 yıl önce 2+1 evde işte Maltepe'de bir yerde yaşıyorlarmış mesela. Veya başka bir semt neyse. Oradan 5 yılda geldikleri bir nokta var. Geliniyor mu diyorum ben de 5 yılda.
Peki abi bir de şeyler var. Bu güzellik merkezi fenomenleri haricinde güldüren fenomenler var. Tabii birçoğu hakkıyla işini yapıyor.
Ama bunları bir ayırdeşmek lazım. Doğru söylüyorsun.
Ama bunların içinde mesela bir çift son zamanlarda gündeme geldi. Çünkü bir anda her şey patladı ortada. Yani bütün bu sosyal medya üzerinden patlayan hikaye bir anda dönmeye başladı.
Karı kocayı diyorsun sen.
Evet, Kıvanç Beril Talu var böyle tipler hesabı.
Şimdi onlar da bir açıklama yaptı ama biliyorsun ki aslında biz buradayız, kaçmadık, gitmedik sanıldığı gibi dediler.
Hı hı.
Biz kimseyi dolandırmadık dediler ama çok inanılmaz bir şekilde de sessizliğe gömüldüler. Farkında mısınız? Bir. İkincisi devlet yurt dışı yasağını koydu. Haberiniz vardır muhakkak. Hemen onda da takibi aldılar. Fakat onlarla ilgili şöyle bir sessizlik oldu. Onlarla ilgili ne bir ifade, ne bir işte İçeriye alınma veya savcılık hiçbir şey yapmadı ve 15-20 gündür iş bir anda Dilan Polat'ların gölgesinde kaldı ve kayboldu. İşte bizde birçok bazı şeyler, bazı haberleri yiyor. Yani önem sırası, ağırlık sırasına göre bir anda sen ilgi odağı buradayken onun üstüne daha büyük bir balyoz indi mi buradaki şeyi biz unutuyoruz. Bu yok. Şimdi sen hatırlattın diyoruz, ben konuşuyorum. Şimdi o senin dediğin şey de kayboldu. Dilan Polatlar derken, Engin Polatlar ailesi derken, bu fenomenler o bilmem ne derken var ya, aslında onların ekmeğine yağ sürüldü şu an.
Yani Türkiye'de gündem gerçekten hızlı.
Bir anda değişiyor. Yani yarın büyük bir dalga çıksın, Engin Polat belki de Dilan Polat olayı herkesi bıktırdı zaten ki beni de öyle ama örnek olduğu için mecburen konuşuyoruz bunu artık. Hakikaten ben de bir gazeteci olarak ben bıktım, hatta yorum da yapmak istemiyorum ama arkasından gelenler bu kötü örneği görüp de takip ediyor ya, o beni kabullendiremiyor. Yani ben çıldırıyorum. Beni çok rahatsız ediyor. Onun için diyorum Gamze Çelikler gibi, Gamze Çelikler gibi, Özçelikler gibi, Gamze Özçelikler gibi, onlar gibi değerli insanları biz unutuyoruz, konuşmuyoruz. Daha şurada 8-9 ay önce 6 Şubat yaşadığımız deprem, acaba Hatay'ımız ne oldu demiyoruz, Kahramanmaraş'ımız ne oldu diyoruz, Adıyaman'ımız ne oldu diyoruz, Malatya'mız ne oldu demiyoruz, Urfa'mız, Diyarbakır'ımız. Yani bir sürü şehrimizde biliyorsun acılarımız var. Şimdi kış geliyor, hiç onları konuşmuyoruz ama biz maalesef ve maalesef Dilan Polat diyoruz, Engin Polat diyoruz. Meclise kadar girdiler. Yani yazıklar olsun, bir şey demiyorum. Yani bizim ülke gündemini bile başka bir kaos ortamına sürüklediler. Yani mesleğini hakkıyla yapanlar ne olacak diye bir soru, bir şey düşünebiliyor musun? Bir de burada mesleğini hakkıyla yapanlar var. Onlar da bu işin töhmet altında şimdi.
Evet.
Ama hakkıyla yapan, hem de kaç yıldır yapıyor biliyor musun? Demin bahsettiğim gibi yıllardır, 20 yıldır yapan, 30 yıldır yapanlar ne diyeceksiniz? Yani onlar da aynı, onlar da güzellik estetik merkezi onlar. Ama hakkıyla yapıyorlar. Devlete vergilerini veriyorlar.
Ama aldık abi.
İnsan çalıştırıyorlar. Onların da şubeleri var. Onlar da iş yapıyorlar. Ama hiç kimseye paralarını, pullarını, kazandıklarını kimsenin gözüne sokmuyorlar.
Evet.
Repeat after me.
<clears throat> Peki.
Aslında İngilizce yapabilirim ben. Ara sıra bir İngilizce benim dalabilirim. Yani o stilde kültürünüzü sınayacağım.
Olur abi. Alt yazıyı koyarız.
Allah razı olsun. Buyur canım.
Fransız.
Heyecanlı çocuk. <laughs>
Evet, soruyorum. Oyuncu Alina Boz
Ha, Alina. Hı.
Umut Evirgen'e mesaj yollamış. Evlilik teklifi bekliyorum.
Şundan dolayı açık. Şimdi bir haber. Alina Boz neden evlilik teklifi bekliyor biliyor musunuz? Paris'teki en son tatillerinde Umut Evirgen evlilik teklifi yaptı diye haberler çıktı. Alina Boz dedi ki evet Paris'te tatil yaptık ama Umut Bey bana evlilik teklifi etmedi. Yani O çıktığı haberler var ya, çıkan haberler. Çıkan haberler aslı değil. Yani doğru değil. Evlilik teklifi almamış. Ben hala Umut Evirgen'den evlilik teklifi bekliyorum. Yani bekliyorum. Evlenmek istiyor mu? İstiyor. Alina Boz da iyi bir oyuncudur ayrıca. Onu da hemen söyleyeyim. Ben de beğendiğim bir oyuncu. Umut Evirgen işte Tuğba Büyüküstün olsun. Bildiğim Serenay Sarıkaya. Ondan sonra birkaç böyle hani ünlüden sayabilirim. Beraberlikler yaşamış. O da iş dünyasının gece kulübü, güzel gece kulüpleri ve cemiyet hayatının önemli gece kulüplerini işleten bir işletmeci Umut Evirgen. Sonuçta bu dünyaya uzak değil. Ama şunu merak ediyorum ben. Umut Evirgen evliliğe yakın biri mi diye bana sorarsanız, yani işte Alina Boz evlilik bekliyor, bekliyor. Evliliğe yakın mı? Alina Boz da evlenir mi diye bana sorarsanız ben şöyle söyleyeyim, Alina Boz'u da üzmek istemiyorum. Çok da sevdiğim bir oyuncu karakteri, kişilik. Zor görüyorum ben. Bunu Tuğba Büyüküstün'de yapamadı, Serenay Sarıkaya'da olmadı. Hatta birkaç yaşadığı ilişkilerde de bu olmadı. Yani tüm bu ilişkilerinde evliliğe gitmedi. Hiç gitmedi yani. Hiç, ama bunda bu hani bu büyü Alina Boz'la bozulur mu? Hadi bu benim yediğim gol olsun, Alina Boz mutlu olsun. Ama ben şey görmüyorum. Ucunda Umut Evirgen'in evlilik teklif edeceğini, yani etseydi Paris'te ederdi. Etti diye de haberler çıktı. Alina Boz da edilmediğini söyledi. Paris gibi romantik bir şeyde etmeyecekse herhalde ya Roma'da edecek. Orası da olmazsa
Kanada.
başka aşk şehri neresi var ya? Şimdi Paris güzel, edebilirsin. Roma, Venedik, İspanya'da bilmiyorum Barcelona falan yani gitmediğim için söylüyorum.
Venedik.
Yani buralarda olabilir. En son bize de Galata Köprüsü herhalde. <laughs>
Peki bu arada Umut Evirgen de eski sevgilisinin fotoğrafını beğenmiş. Daha taze oluyor biliyorsun değil mi onu?
Ya Umut, bak Umut Evirgen, şunu söyleyeyim, bir karizmatik bir erkek, iyi de giyinen bir erkek, kendine bakan bir erkek. Dolayısıyla da bu camianın içinde, yani sanat camiasının içinde. Zaten o camianın içinde büyüdü. Yani neden demin şunu anlatmak istedim de Alina Boz kırılmasın diye. İşte evlenecek zor demek istediğim o. Eskiye dönebilir, yarın yeniye başlayabilir, sıkılabilir. Ama Alina Boz evliliğe yakın kişi. O şu anda bir adım bekliyor. Bunu da en son bir kadın bunu kolay kolay yapmaz. Ben evlenmek evet istiyorum ama erkek teklif edecek diyor. Yani nazlanan kim? Acaba başlık parasından mı korkuyor? Bir şey mi istediler? Ne yaptılar? Ay yüklü bir şey olabilir ya. Umut değil mi? Ben şimdi hani başlık maçlık falan bilmiyorum ama ya şimdi bak demin sen de söyledin Burak, yani çok kolay görmüyorum. Alina Boz'la hayal kırıklığını anlatmak istiyorum çünkü ilişkileri güzel gidiyor. İlişkilerde biz limon sıkmayalım.
Zaten arkasında durmuş Alina Boz'da demiştim ki olur böyle şey, eli çarpmıştır demiş. Zaten Umut Evirgen de kısa bir süre sonra tabii Umut Evirgen de kısa bir süre sonra beğeni geri almış zaten.
Zaten eli çarpmadan beğenilmiyor. Bir şey çarpıyor oraya. Gene el çarpmış yani.
İkincisini bilmiyorum artık.
İşte o da çarpmış işte.
Tabii koşuyordum, sabuna bastım gibi bir şey.
Tabii bunlar vatoz gibi çarpan çarpan.
Evet abi, o zaman magazin gündemine devam edelim.
Evet canım benim.
Demet Şener'den bir iddia var. Eski eşiyle ilgili.
Aslında iddia ve kendi beyan biliyorsun televizyon. Evet, doğru söylüyorsun.
İbrahim Kutluay ile ilgili. Çocuklar demiş bende kalıyor. Hatta demiş Ömer'in diş telini bile yaptırmadı.
Şimdi aslında şöyle, İbrahim Kutluay'dan çıkan bir demece göre Demet Şener haklı olarak bir yorum yaptı. Demet Şener çocukların haftada 3 gün bende, 4 gün annelerinde olduğunu beyanını verdi. Gayet iyi geçindiklerini, çocuklarda da bir sorun olmadığını söyledi. Bunun da tamamen yalan olduğunu televizyonda açık açık Demet Şener bir nevi şöyle diyelim, eski eşinin suratına söyledi diyelim. Çünkü televizyonda söylediği için ben öyle diyorum. Hatta daha da ileriye gitti. De haftanın 3 günü, 7 günü çocuklar bende, babaları bazen işte alıyor almıyor, bırak onu dedi. Ömer'in yani büyük oğlunun dişinin telini bile yaptırmadı dedi. Şimdi bu dediğim gibi Demet Şener iddia diyoruz ama anne yani çocukları anne. Yani demek ki bizim burada otomatik olarak ilk ağza inanmamız lazım. İlk ağız kim? Demet Şener.
Demet Şener.
Bunun için İbrahim Kutluay'ın daha önceden böyle bir vukuatları olduğu için çocuklarla ilgili burada da ben Demet Şener'in yalan söyleyeceğini bir annenin evlatları üzerinde inanmıyorum açıkçası. Bir erkek olarak söylüyorum, bir baba olarak inanmıyorum. Burada kendine çeki düzen verecek olan kişi İbrahim Kutluay. Neden diyorum İbrahim Kutluay? Çünkü İbrahim Kutluay iyi bir ailenin çocuğu. İyi eğitilmiş bir çocuğu. <clears throat> Artı İbrahim Kutluay da iyi eğitim almış bir basketbolcu. Basket bırakmış ve şu anda <clears throat> milli takımlar yönetiminde olan birinden bahsediyoruz. Bunun için Demet Şener ile arasında boşandıklarından beri bir türlü sağlıklı eski eş, çocuklarının anne ve babası ilişkisini kuramadılar. Yani ayrılık bitti ama sağlıklı bir anne baba tamam ama o köprüyü hep kendi aralarında işte ya sevgilileriyle ilgili ya başka bir konularla ilgili ve genelde de çocuklarıyla ilgili hep sorun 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 getirdiler. Ve bu sorun da son Demet Şener'in açıklamasıyla ki bunun rövanşı muhakkak İbrahim Kutluay'a gidecek ve İbrahim Kutluay da bunun karşısında bir şey söyleyecek ama bu böyle olmaz. Bir, onu söyleyeyim. Neden olmaz? Çocuklar büyüdü. Artık anne ve babalarının gazetelerde ve ekranlarda söylediklerini okuyorlar veya duyuyorlar. Bu iki. Bunu Demet Şener'e de söylüyorum. Bu tip problemlerini kendi işlerinde halledecekler. Bizim için hava hoş, biz medyayız, alırız, kullanırız. Bakın şimdi siz söylediniz, biz de kullanıyoruz. Bize pas atarsanız biz golü atarız. Bize pas atmayın. Bize santrafor çok. Ha bizde avuta atan da çok ama ben golcüyümdür yani, bunu söyleyeyim dedim. Ben 90'a vurdum.
O zaman şöyle devam edeyim. Bir ortada Merve Boloğur'dan gelmiş.
Ya.
Teoman gibiyim.
Bomba.
Boş boş dolaşıyorum.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Merve Boluğur'un biraz espri anlayışını. Yemin ediyorum kız stand-upçı oldu. Bak bana çok ciddi söylüyorum bunu. Bak o kız, o oyuncu da stand-upçı kesin olabilir. Çünkü Gene bizim çocuklar gazeteciler onu yakalıyor. Tabii haliyle soruyorlar işte sevgili Merve Hanım ne yapıyorsunuz filan diye. O da diyor ki ne yapayım diyor. Teoman gibi boş boş dolaşıyorum. Yani öyle güzel bir şey söylüyor ki kendini eleştirirken aslında topun içine Teoman'ı da alıyor. Ya Teoman'ı çok seviyor ya da <laughs> Teoman'dan nefret ediyor. Ortasını bilmiyorum. Ama şimdi şunu da sormak lazım. O çocukların yerinde olsam sorardım. Tamam neden Teoman gibi boş boş hani dolaşıyorsun? Teoman boş mu dolaşıyor diye bir soru sorardım. Sorup sormadıklarını bilmiyorum ama sorardım. Bunu Teoman'a da sormak istiyorum. Sen boş mu dolaşıyorsun diye. Çünkü yani Teoman da çünkü git gel akıllı. Yani enteresan, sabah kalkıp müziğe başlayıp akşam müziği bırakabilen bir adam biliyorsun. Yani bir şeyi bırakamayanlardan yani. Sigara var ya, sigarayı çok içip de bırakıyorum deyip de 3 gün sonra başlayanlar vardır biliyorsunuz. Yani veya 5 gün sonra veya bir ay sonra. İşte şey de sigara gibi düşünüyor, bakıyor şey Teoman müziğe, şarkıya. Sigara gibi onun için. Bırakabilir ama bırakamıyor.
Zaten evlilik kararı da öyle. 70'ten sonra dedi, bulabilirsen tırnak içinde evleneceğim dedi.
Vallahi onun aslında bir olayı daha var altta sevgili Burak. Teoman'la ilgili devam edelim istiyorsan.
Teoman'a sormuşlar.
O da çok güzel.
Yerinde sormuşlar. Demişler ki en çok nerede sevişmeyi seviyorsun?
Vallahi tam adamına sormuşlar arkadaşlar. Teoman iyi şarkıcıdır. Müziği mi bırakır, döner ayrı ama çapkındır. Ve gece çapkınıdır. Yarısı Teoman deriz aramızda biz ona. <laughs> Teoman ne demiş biliyor musun arkadaşlar? Ben evi tercih ederim çünkü pratik oluyor. Yani şimdi bunu söyler, <laughs> pratik oluyor. Aslında şimdi hepimiz burada erkek erkeğiz arkadaşlar. Ekrandayız ama herkes burada yani neyse evlimiz var, bekarımız var. Ateş atmayalım kimseyi. Sevgili Teoman'cığım yani ateşe bulmuş gibi yani evde pratik olur, ev çünkü sonuçta evin o. Mühim olan, bak mühim olan pratik yapmak değil. Zoru başarmak. Sen zoru başarabiliyor musun?
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Zordan kastımız ne?
Ya ben o sarılınca biliyorum.
Yani madem bunu söyledi, bunu açıkla.
Abiciğim, evde pratik oluyor dediğin günübirlik ilişki aşk mı? Beraberlik sevgi mi? Günübirlikten bahsediyorum. Yoksa sürekli beraberlikte sürekli bir aşk yaşarsın. Bunun evde pratik oluyor demenin bir anlamı var mı sence? Ben de sana soruyorum.
Yani.
Şimdi sevgilim var. Doğru mu?
Hı.
Bunu evde pratik olma diye bir cevap vermen sence saçma değil mi? Sevgilim.
Ama ona genel anlamda soruldu diye düşünüyorum.
Ama desen ki ben evet sevişmeyi veya seks yapmayı evde pratik oluyor dediğin zaman bu günübirlik gelmiyor mu aklınıza sizin? Benim ilk gelen aklıma o geldi.
Yani hani özne bu.
Evet. Ben gece bir yerde, bir kulüpte veya bir yerde tanışırım.
O yüzden
Evde pratik olduğu için eve götürürüm.
Harç bitti, yapıp paydos.
Otelde pahalı da oluyor.
Otelde şimdi abi, otelde duygu yok. <laughs> Evde pratik olurken duygu da var. Benim anlatmak istediğim oydu. Pratik oluyor dediğimde günübirlikten bahsedeyim yani. Yani akşam okey, sabah adiyavelçi. Teoman'a yakışır bir açıklama, beraberlik. Zaten 80 yaşında baba olmayı düşünen.
Tamam abi, 75'te nişanlanır. Dolayısıyla onun duygusal bir ilişkiye girmesi o zaman 70'te.
Tabii şey dedi ya, ben 80 yaşında evlenebilirim falan dedi ya, çok güzeldi o ya. Sen 80 yaşında evlilik cüzdanını ara bul, evlenirsin.
Arayıp bulacağı çok şey var.
Ya bunu zaten bulamayacak da. Bak ona konum bile itiraz eder. <laughs> Konum error verir orada, bak ben sana söyleyeyim. Yemin ediyorum error verir. Teoman Bey sizi başka bir yere yönlendiriyor. <laughs> Tabii Teoman ısrarla dur bir de Yandex'i deneyeyim. <laughs> Çok iyi gibi ya. Ya çıkalım bu konudan, bırak ya. Sen Allah'ını seversen. <laughs> Ama güzeldi. Diyor.
O zaman şöyle diyoruz abi.
Teoman vuracak bizi. Bana bak, teoman bizde günübirlik ilişki yaşamasın. <laughs> İyi tabii. <laughs>
Tabii ki. O zaman şöyle diyelim. Uzun bir süre sonra tekrardan hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Sağ ol.
O zaman bundan sonra her hafta
Özlemle geldik hakikaten. Güzel. Bunları yapalım arkadaşlar. Bak kendimizi hem eğlenelim hem eğlendirelim ama doğru dürüst güzel yorumlar yapalım. Hepimiz birlikte yapalım. Tabii benim yanlış yorumlarıma muhakkak müdahale edin. Olayları beraber takip edip yaparsak ne dedik? Biz yeni gelmedik. Geri geldik.